Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir Ben 10 videosuyla sizlerleyim. Ben 10 modu kurduk. Bu modu inceleyeceğiz şu anda arkadaşlar. Öncelikle böyle içeriklerin devamı gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden videoya hızlıca geçelim. Ben daha öncesinde biraz inceledim arkadaşlar modu. O yüzden sizlere hemen göstereceğim. Burada Omnitrix'lerimiz var. Bayağı var bu arada. İncelemesi bayağı sürer arkadaşlar. Bunları tek tek inceleyebilirim. Ve ayrıca muhtemelen bu Albedo'nun Omnitrix'i olabilir arkadaşlar bu. Evet. Biz klasik Omnitrix'imizi seçelim. Evet. Omnitrix'i seçtim şu anda arkadaşlar. Onun haricinde burada giysilerimiz var. Benim giyebileceği giysiler. Bu ilk serideki giysiyi giydirelim ona. Tişörtümüzü giydirelim ilk serideki. Bunu giydirelim. Bir de başka ne var? Evet, ilk seride bunları giyiyordu zaten ya. Z'den herhangi bir karakter seçeceğiz. Şu an ateş topuna dönüştüm arkadaşlar. Evet, iki tane Omnitrix olması ben seçmişim bunu. Şu an ateş topuyuz. Ateş topunun yeteneklerini göstereceğim arkadaşlar. Sizlere yeteneklerini göstermek için de kamera açımı değiştirdim. Şimdi bu şekilde ateş topu saldırısı yapıyoruz arkadaşlar. Böyle ateşten küller dökülüyor. Yerden bir şeyler yapacağız. Bakayım bir de. Yok. Bu arkadaşa bir saldıralım. Bu şekilde ateş topu atıyoruz ve attığımız ateş topu köyleri öldürecek şekilde arkadaşlar. Peki ateşin üstüne ateş attığımda ateş sönecek mi acaba? Yoksa çapraz ateş daha çok şey mi yapacak? Söndürecek. O kadar olmuyor. Ateş atıyor yani arkadaşlar. Bunda böyle kül dökülüyor. Ateş külleri. X'ten herhangi bir şey yapmadı. Bakayım.
Herhangi bir şey yapmadı arkadaşlar onu. Biraz etrafı gezelim ateş topuyla. Normal insana dönüşene kadar. Ondan sonra da diğer karakterimizi gösteririm. Evet, güzel bir yer yapmışlar bu arada harita olarak. Hemen inceleyelim. Öncelikle bahçemiz var burada. Köylerimiz. Bahçe yapmış. Küçük evleri var. Buraya girebilecek miyiz? Girdik. Ne haber ya? Evet, buradan çıkalım. Arkadaşı yalnız bırakalım. Oha! Bu kim? Bu da mı köylü? Arkadaşın yanına gidelim. Merhaba. Bu da köylü. Başka neler varmış etrafta? Bu dökülen küller yakmıyor arkadaşlar. Ya da suya girdiğinizde falan belki ateşi aratmak için olabilir. Mantıken düşününce. Neyse, bu şekilde gösterdim. Şimdi diyecekler abi köylere neden saldırdın? <laughs> Ha bak. Burada şimdi sevgililer buluşmuş. Neden buluşuyorsunuz yani şimdi? Yani burada. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Evet, burada bir mağara gördüm. Mağaramız var. Evet, şu gördüğünüz taşın ismini yazabilecek var mı arkadaşlar yorumlara? <laughs> Size de bir aktivite olsun. Üst kısmı görünüyor bu arada. Çok dar bir mağara arkadaşlar. Devamı yok sanırsam. O yüzden hızlıca buradan çıkalım. Yarasa sesleri alıyorum. Evet, yaktığım yerleri tekrar toplamışlar mı diye bakacağım ama toplamamışlar. Evet, unuttuğumuz bir yeteneği daha olmuş. Bu şekilde V tuşuyla da kendinize yürümek için basamak oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ağlıyor mu ya?
Evet. Köylerden kaçalım. Onlar bize saldırmadan. Birazdan yeni karakterimizi de göstereceğim. Burada kalemimizin üstünde duralım. Bu arada bu kalenin girişi falan yok mu ya? Değişik bir kale burası. Rastgele yapılmış bir yapıt gibi. Yani dekor halinde. Z tuşundan karakter seçeceğiz. İlk önce ateş topunu aldık. Şimdi de X'ten elmas kafaya dönüşelim. Evet, elmas kafadayım şu anda. Gördüğünüz gibi elmas kafada bayağı benziyor arkadaşlar. Şimdi kamera açımı sizler için değiştirdim ve elmas kafanın yeteneklerini sizlere göstereceğim. Öncelikle yerdeyken başlayalım. Güzel bir savunma kalkanı gibi öne bildiğiniz elmasları şey yapıyor. Başka elmastan bir şey çıkartıyordu arkadaşlar, fark hatırlıyorsunuz böyle yerden. Ondan çıkarttı. Evet, en güzeli geliyor şu anda. Köylerin yanına bir uğrayalım. Selam verelim onlara da. Evet, neredesiniz? Ha, sen. Sen gel gel, kaçma. Bak, eve kaçtı. Gece olduğu için eve girdi muhtemelen de. Biz de bir ziyaretine girelim. Korktular mı acaba? Evet. Arkadaşı çok severdik rahmetliyi. <laughs> Evet, göstermek amacıyla şuraya geçeceğim arkadaşlar. Ne yaptığını. Gördüğünüz gibi farklı kamera açısında deneyelim. Bu şekilde saldırı yapıyorsunuz. Evet, bu şekilde elmas kafada arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca diğer karakterimize de geçelim elmas kafaya veda edip. Omnitrix'imizin süresi şu anda tekrardan doldu. Diğer karakterlerimizi de gösterelim hemen. Evet, hemen bir karakter seçelim. Geldim şu anda. Üçüncü karakterimize de geçelim. Evet. Bu da yüzen çene miydi? Neydi arkadaşlar? Hatırlıyorsanız. <laughs> Dur bakalım.
Çok uzun süre olunca ismini hatırlayamadım bak. Bilenler yazsın. <laughs> Evet, kamera açımızı değiştireyim. Kamera karakteri size göstermek amacıyla. Görmesi amacıyla bir havuz bulalım. Havuz varsa kenarlarda. Çünkü bu karakteri ancak o şekilde deneyimleyebiliriz. Şimdi yukarı al. Evet, havuza geldim şu anda. Evet, havuzda dalma yeteneğimiz var aşağıya doğru. Sonra evet, tam göremedik. Hızlı yüzme yeteneğiymiş arkadaşlar. Görmüş olduk, saniyede hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz deniz içinde. Yukarıda da bir seçenek daha varmış. Bu şekilde baloncuklar üretiyor. Göstermek amacıyla da şöyle yapalım. Evet, karakterimizi bu şekilde görüş açısını değiştirelim. Bu şekilde baloncuklar oluşuyor. Nefes alamadığında çıkıyordu sanırsam bunlar. Başka. Biraz daha derin bir yere girersek. Evet, şu an yükselme yeteneği de varmış. Bu şekilde. Diğer karakterimizi de görmüş olduk. Tekrardan bir karakter seçimine gelelim. Dört kol. <laughs> En sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Evet, öncelikle bu kamera açısından özelliklerini göstermeye çalışayım. Evet, büyük zıplama yapıyor arkadaşlar bu şekilde. Bir yere tırmanması gelişiyor. Bir saniye, kamera açısını değiştirip de göstereyim. Bu özelliğini tam olarak anlayamadım. Ya da bir yerde sabit tutuyor muhtemelen o. Evet, yumruk seçeneği var. Yumruk atıyor bu şekilde. Of. Sağlam bir yumruk attı bu sefer. Hem de bir görev tamamlamış <laughs> olduk. Hem karakter tanıtıyorum hem de etrafı geziyoruz. Neler var neler yok diye, modda neler yapmışlar vesaire de. Ne gördüğümüz kulelerden var. Burada zombi var muhtemelen. Vuralım bakalım bir dört kolun eline. Evet, bu hasar vermedi. Bayağı bir hasar verdi sanki. Yukarı çıkacağım bilerek.
Dekor halinde mi sadece yoksa? Hop! O neydi? Sen nesin? Büyücü mü bu arkadaşlar? Bu ne böyle? Büyü kitapları falan var. Büyücüyle karşılaştık. Bize bir şey yapmaz değil mi bu? Uf! <laughs> Büyücü artık <laughs> sizler ömür arkadaşlar. Büyücüyü hakkı rahmetine kavuşturduk. <laughs> Bize geri döndük. Bu arada arkamda bir şey var. O ne arkadaşlar? Aha. Bu da ne? Wizard. Bize hasar vermiyor. Güzel. Burada neler varmış? Evet, buradan kalenin üstüne çıkıyorsunuz. Devamında büyük kitapları var. Başka? Sandık var. Sandık boş. Bu da hapishane gibi bir şey. İşkence yeri gibi. Neyse, devam edelim. Evet, uzaylı halimize dönüşelim. Şu Wizard'ın üstünde bir şeyler denemek istiyorum. Şimdi de neye dönüştük? Gri madde mi? Lan tam Ben 10 bölümündeki gibi oldu. Tam birine hasar verecekken gri maddeye dönüşmek. Neler yapıyormuş acaba? Çok merak ettim. Zıplama mı açtık? Bir şey açtık Z'ye basınca. Evet. C'ye girdiğimizde envanteri açtı. Nedenini anlamadım. Bir şeyler üretmek için. Evet, burada üretebileceğimiz şeyler var arkadaşlar. Gri maddeyle. Anlamadım ama. Arkadaşlar. Hasar da verebiliyormuş. Aman Wizard saldırırsa işimiz kötü olur. Dikkat edelim.
Çok tatlı ya. Grimace çok güzel yapmışlar bu arada. Evet, artık bence uzaylı olmamız gerekiyor. Bu arada bayağı bir yoğun bir yere gelmişiz arkadaşlar. İskelet var. Aman iskelet saldırmasın. Burada inek, domuz, her türlü hayvan var. İyisinden kötüsüne kadar. Ah, Slenderman. Neydi bunun ismi ya? Enderman miydi? <laughs> Arkadaşlar. Bu bayağı tehlikeliydi ya. Hatırlıyorsan, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Enderman, Enderman. <laughs> Aman. Aman. Görüyor musunuz arkadaşlar? Güzel ya da bize zarar vermiyorlar. Zarar verseler eğlenceli olabilirmiş ama. Böyle yanıp sönmesinin sebebi de gece görüşü olmasından dolayıymış Gri Matte'nin, haberiniz olsun. Hani rahatsız ediyorsa. Burada hani normalde bunlara baktığınızda yukarıdan göremezsiniz. Gece görüşü, gece şu an ama gece buradaki tüm canlıları görebiliyor mesela. Öyle bir özelliği varmış. Şimdi yani giymeye gerek yok gibi ya. Şimdi Z'den hemen bir karakter seçelim. Bu sefer farklı bir şey seçeceğim. Evet, yaban köpeğindeyiz arkadaşlar. Yaban köpeğinde görüş açısı açıyor bu şekilde gece modunda. Onun haricinde C'den etraftaki şeyleri tarıyor. Gördüğünüz gibi tüm hayvanlar, canlılar, haritadaki tehlikeli varlıklar gözüküyor. Bu şekilde. X'ten kazma yeteneği var. Bu şekilde kazı yapabiliyorsunuz böyle. Blok kırıldı falan, ünlemler çıkıyor. S'den bu şekilde tırmanma yeteneği var. Yok, havada sabit mi kalıyor acaba? O şekilde. Şimdi V tuşundan bakalım. Evet, yüzen kanat. <laughs> Yüzen kanata döndük arkadaşlar. Şöyle görüntü açısını değiştireyim. Sizler de görün. Bu şekilde yüzen kanatız. Bayağı benzetmişler bu arada. Evet, şimdi bir yüzen kanatla bir saldırı yapalım kamera açımızı değiştirip.
Bu şekilde arkadaşlar birkaç saniye süreyle o attığı şey var ya, sıvı, onu atıyor. X'ten kusuyor. <laughs> C'den muhtemelen birini taşıyor. Biraz düşelim. Yiyor mu, ne yapıyor ya? Evet, taşıyamıyoruz ama muhtemelen birini taşıyor. İnsan taşımak için yapılmış muhtemelen o seçenek. Evet, üstüne insan çıkması için yapmışlar. Evet, B'den de A atıyor. Diğer yeteneklerini kullanalım yine. <laughs> Bayağı da menzili yüksek bu arada arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi. Bir yer çekimi var burada ya. Her şey denizde de hızlı yürüyebilme özelliği var. Yüzen kanatta. Muhtemelen. Evet. Birazdan süresini dolduracağız bu arada. O sırada saldırı yapalım. Şurada iskeletlerimiz var. Oha! İskeletin kafasına slime oluştu arkadaşlar. Bu şekilde. Büyü yapıyor yani. O bu direkt saldırı yaptı. Evet, iskeletimizi öldürdük. Bu da gitti. Etmiştim açıkçası, buraya da bakacağım. Hala süremiz varken. Birazdan bitecektir ama. Evet, burada slime'lar oluşuyor. Anlamadım nedenini ama slime'lar oluşturan bir yer var burada. Bunlar sonra aşağı düşüyorlar. Evet. Evet, şu anda yeni karakterimizi seçeceğim arkadaşlar.
Şimşek hız, yüzen kanat, dört kol, bunları denedik. Evet, güncelleme ve gölge hayalet kaldı arkadaşlar. Ama evet, güncelleme ve gölge hayalet kaldı arkadaşlar ama tuşların atamalarında yanlışlık mı var yoksa şöyle mi diyeyim? Ben sen bazen seçim yaptığımda seçim hataları oluyor ya saatinde. Acaba böyle bir şey mi yapmak istediler onu anlamadım. Ya da bilenler varsa yazarlarsa sevinirim. Şimdi de mesela B tuşunda gölge hayalet var normalde. B tuşuna bastığımda ateş topuna dönüştük arkadaşlar muhtemelen, bakayım. Evet. Öyle bir teknik sıkıntı oldu. İki karakteri seçemedim. Bayağı denedim arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer Omnitrix serilerini de çekmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben 10'in diğer modlarını da inceleyeceğim. Bu ilk serisi olmuş gibi düşünün. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.